Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım, kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz. Hafta sonu kapanışı güzel bir yerden yaptık. Şöyle Borsa İstanbul'a baktığımızda günün yükseği sekiz bin yedi yüz altmış iki puandı. sekiz bin altı yüz yirmi iki düşüktü. sekiz bin altı yüz altmış beş ile haftalık kapanışımızı yaptık. Endekse baktığımızda yüz on yedi milyar T L'de fena olmayan bir hacim vardı. Güzel bir hacim vardı. Şimdi arkadaşlar şöyle baktığımda endekste yirmi beş Aralık, yani yaklaşık bir ayı biraz geçkin bir süredir endekste yüzde otuzun civarı veya yüzde otuza yakın bir getiri var arkadaşlar. Şimdi elbette sizin hisseleriniz nedir ne değildir onu bilemiyorum. Ancak şunu şöyle düşünmek lazım. Yani endeks sekiz bin beş yüzü geçecek mi, geçmeyecek mi? sekiz bin beş yüzü geçecek, dokuz bine gideceğiz mi, gidiyor muyuz derken sekiz bin yedi yüz altmış ikileri Pala bize gösterdi. Önemli değerlerdi arkadaşlar. Bizim hedefimiz sekiz bin beş yüzü kırarsa dokuz binlerde. Şimdi buralardan bir kademe açılabilir mi? Şimdi benim düşüncem şudur. sekiz bin beş yüz altmış ikinin üzerinde kaldığı sürece yönün yukarı olduğunu düşünüyorum. En azından bir dokuz binleri gö- görmesi gerekiyor düşünüyorum. Ancak piyasanın ne yapacağı belli olmaz arkadaşlar. Piyasa herkesten büyüktür. Bunları söylediğimiz zaman bir arkadaş bana Twitter'da sanırım yazmış. Haklı da böyle eleştirisel bir tweet, aslında haklı da. Ancak onu açıklamak istiyorum. Dediği şu: Selçuk Bey, siz bize borsa yükseldikçe riskler artar demiştiniz. Borsa düştükçe değil. Çok doğru. Yani şimdi şurada yayınlayayım arkadaşlar. Şu Borsa İstanbul grafiğini gördüğümüz zaman gerçekten yirmi beş Aralık'tan itibaren yani bir ay içerisinde yüzde otuz civarı bir getiri sağlamış. Borsa kesinlikle dediğimin arkasındayım. Yükseldikçe riskler artar. Ancak borsa yükseldikçe riskler artardan kasıt şu. Çok güzel isabetli bir soru ve bana da bunu açıklama fırsatı verdiği için o arkadaşımıza, takipçimize de teşekkür ediyorum. Yani siz gidip şimdi rally yapıyor diye sekiz bin yedi yüz altmış ikilerde pozisyon açarsanız çok büyük bir risk almış oluyorsunuz. İşte sizin burada evet sekiz bin beş yüz altmış ikinin üzerinde kaldığı sürece yön yukarıdır, ancak sekiz bin yedi yüz altmış ikide açmış olduğunuz bir pozisyon sizi üzebilir. İşte bunu anlatmak istiyorum. Yoksa siz gidip de yedi bin üç yüzlerden, yedi bin iki yüz seksenlerden, yedi bin dört yüzlerden pozisyon açmışsanız sekiz bin yedi yüz altmış ikide izlersiniz. Riskler artar, pozisyon açmazsınız. Pozisyon açmamışsanız yeni pozisyon açıyorsanız. Yani şunu anlatmak istiyorum. Yani o köşedeki grafikte tren çok hızlı gidiyor.
Hızlı giden bir trene siz atlayabilirsiniz, binebilirsiniz. Ancak her adam atlayamaz, her adam binemeyebilir. Çok hızlı giden trene binemediğinden dolayı da kafa göz kırma ihtimali de olabilir. O zaman ne yapacağız bizler küçük yatırımcı olarak? Tren istasyondayken, yani yedi bin iki yüzlerde, yedi bin üç yüzlerdeyken yerine oturmamız lazım. Vagona binmemiz lazım. Şimdi pencerenin kenarından dışarıyı seyrediyor olmamız lazım. Son sürat hızlanmış bir trene binmeye çalışmamamız lazım. Aslında doğru, borsa yükseldikçe riskler yukarıya doğru artar. Ama maalesef bu piyasalarda da para kazanmanın durumu budur. Yani piyasa herkesin üzerindedir. Piyasayı bizler tahmin etmeye çalışıyoruz ancak her zaman için piyasanın amacı şudur. Sizleri ters köşeye getirmek. Çünkü borsada herkes birbirinin rakibidir. Yani herkes para kazanacak diye bir şey yok. Birileri para kazanacak, birileri para kaybedecek. Ha, biz para kazananlar tarafından olmak istiyoruz. Finans Sohbet ailesi olarak. Ha, o yüzden bunun doğrudur. Borsada fiyatlar yükselirken risk artar. Bunu da benim söylemlerimden anlarsınız. Ben dedim ki arkadaş, ben yedi bin dört yüzde pozisyon açıyorum. yedi bin dört yüz, altı bin sekiz yüzler söyleniyordu. altı bin sekiz yüzleri söyleyenler varsa da onlar da bekleyenlerin olsun dedim. Gelemez mi? Gelebilir. Ancak ben yedi bin dört yüzden pozisyonumu açayım. Ancak nereye geldi? yedi bin iki yüz seksenlere kadar geldi. Oradan yukarıya doğru gitti. Fakat aynı iştahla ya git sekiz bin yedi yüz altmış ikiden git pozisyon aç diyebiliyor muyum? Diyemiyorum. Ama trend ne diyor? Trend devam diyor. Teknik yukarı diyor. dokuz bini görür diyor teknik. Ama burada diyemiyorsunuz. Şimdi niye? İşte burada zaten borsanın tam bir kuralı olamaz arkadaşlar. Tam bir kuralını burada anlatırsanız yani olay çok basit olur. Herkes mesut mutlu olur. Herkes para kazanır. E o zaman kim kaybedecek? Biz sadece olayı anlamlandırmaya, ilişkilendirmeye ve muhtemelen edebileceğimiz karları arttırmaya, edebileceğimiz zararları azaltmaya çalışacak mantıklı işler yapmaya çalışıyoruz. E yedi bin dört yüzde alın diyorsunuz. Evet alın dedim. yedi bin sekiz yüz olsaydı olabilir ama mantıklı işler yapmaya çalışıyoruz. Size kimse gidip de iki bin yirmi dört yılının Ocak ayında ya yedi bin üç yüz endeksten de borsaya girilir mi diye sormaz. altı bin sekiz yüzü bekleseydin demez. Mantıklı işler yapmaya çalışıyoruz. Ancak sen otuz günde yüzde otuz yükselmiş bir borsadan tepesinde pozisyon açmaya kalkarsan millet de der ki arkadaş sen hiçbir grafiği açıp bakmadın mı? Şu grafiğin pozisyonunu görmüyor musun? Diyebilir. İşte aslında o arkadaşın vermiş olduğu sorunun cevabı bu. Kabul ediyorum. Borsa yükseldikleri, yükseldiği zaman riskler artar. Kabul ediyorum.
Ve bunun tam bir doğrusu da yok arkadaşlar. Bunun tam bir doğrusu sizin kendi risk algınız şey yapar. Sen orta vadeli misin, uzun vadeli misin, kısa vadeli misin? yirmi beş Aralık'ta almışsındır. Bak yirmi beş Aralık'ta almışsındır. Kısa vade bir ayda yüzde otuz kazanmışsın. Yok böyle bir gelir. Bir ayda yüzde otuz böyle bir gelir yok. Ha eğer sen bu paranı Şubat on beşte kredi kartı borcunu ödeyeceksen, eşya taksitini ödeyeceksen, bir borcunu ödeyeceksen satmak için uygun yerler. Bir ayda yüzde otuz kazan. Ama yok ben temettü emekli yapıyorum, ileri vadeciyim, uzun vadeciyim, üç yıl, dört yıl bakacağım, on yıl bakacağım diyorsan ya arkadaş buradan sekiz bin yedi yüz liradan sekiz bin yüz lira gelmiş. Çok önemli değil dersin. Yani ne olacak sekiz bin yedi yüze gelse satmadığın hisseni sekiz bin yüzden satsan, yedi bin dört yüze gelsen olur. İşte bu senin risk algın. Ama burada bunu dinleyen insanların herkesin risk algısı farklı, düşüncesi farklı olduğu için ortak bir potada bazı şeyleri herkese uygun şekilde anlatmaya çalışıyoruz. İşte bu da bazen bizleri zorlayan unsur oluyor. Benim pozisyonum. Benim pozisyonum uzun vadeli tuttuklarım var, trade ettiklerim var, kısa vadeli al sattı yaptığım var. Yani ben evet bir ayda yüzde otuz kazanırsam kesinlikle belli bir kademe satarım. Kesinlikle satarım. Ha, ama uzun vadeli portföylerimde tutarım. Dursun orada derim yani. Yukarıya giderse onlarla kazanırım, aşağı gelirse sattıklarımla alırım derim. Ancak şu an baktığımızda da her zaman için ralliler anlamsız derecede köpüklü bir şekilde de yukarıya gitmiş olur. Umarım bu sorunun cevabını yeterince iyi bir şekilde açıklamışımdır. Şimdi arkadaşlar Borsa İstanbul'da karışık bir seyir vardı. Bazı hisseler satış veriyordu, bazı hisseler alış veriyordu. Bankalar için birkaç şey söylemek istiyorum. Bankalarda değerli arkadaşlar, şimdi biraz da bu süreyi uzun tutalım, önemli değil, sıkılmayın yani. Şimdi bankaların hasılatları artıyor, yani kredileri artıyor ama karlılıkları düşüyor. Çünkü neden? Çünkü mesela ben, ben iki yıl önce gırtlağıma kadar T L kredisi aldım. Gırtlağıma kadar. Yani Sky Limit'inden tut, Fiba Bank'ından, Akbank'ından, garantisinden alabileceğim her tür kredileri aldım. Çünkü niye? O anlar faiz düşük. Ben faizlerin yükseleceğine inanıyorum. Çünkü niye faiz indiriyorduk biz? Biz faizin bu faizler gider. Çünkü Türkiye bunu kaldıramaz. Ha ben şimdi o şeyleri gerçekten bana <laughs> banka dese ki getir paraları bana geri. Sen boş ver dese banka daha karlı. Ben de diyorum ki yok arkadaş ben bu parayı değerlendiririm. Sağda solda ben sana taksit taksit öderim. İşte burada bankanın vermiş olduğu aylık taksitinin neredeyse bir nokta otuz bir nokta otuz beş katı para kazanabiliyorum ben onu. Hem de şu an piyasada. Öyle olunca arkadaşlar yani o tüketici kredileri bilmem neler filan bunlar son iki yıldır üç yıldır işte bu akşam yediğin hurmalar misali bankaları zorluyor. Bankaları sıkıştırıyor. Ha ben o yüzden diyordum ki iki bin yirmi dört yılının, iki bin yirmi dört yılının Bankacılık performansını iki bin yirmi üçteki gibi beklemiyorum. iki bin yirmi üçte çok hızlandı. Enflasyondan dolayı enflasyon rallisi vardı. Ancak şu an enflasyon, enflasyon kontrol altına alınmaya çalışılıyor. Piyasada bir durulma var. Ucuzdan verilmiş olan krediler var. O ucuzdan verilen kredileri piyasada değerlendiren insanlar çok daha iyi değerlendiriyor. Bir nevi bankalara atılan bir kazık gibi. O kazık da iki bin yirmi dört yılında görünecek, ucu görünecek gibi geliyor arkadaşlar. Şimdi Goldman Sachs ne dedi? Goldman Sachs arkadaşlar altın için dedi iki bin yirmi dört yılında iki bin yüz yetmiş beş doları görür dedi. Ben şunu söylüyorum. Ben daha iddialı bir şey söylüyorum. <laughs> Amerika faiz indirsin, iki bin yüz yetmiş beş dolar altında hikaye olur. Bakın bu kadar açık söylüyorum. Yeter ki Amerika faiz indirsin. Goldman Sachs iyi bir tane. Diyor ki Goldman Sachs'tan iki bin yüz yetmiş beş dolar bir şey değil ki altın için. Yeter ki Amerika faiz indirsin. Ancak bugün gelen şeye baktığımızda arkadaşlar, tarım dışı istihdam verisine baktığımızda, tarım dışı nedir? Yani tarımın dışında, yani sanayide, ticarette işe giden, işe giren adam sayısı. Ne bekleniyormuş? yüz seksen beş bin Amerika'da. Kaç gelmiş? üç yüz elli üç bin. Yani üç yüz elli üç bin adam sanayide, e, ticarette işe girmiş. Oysa yüz seksen bin bekleniyor ve üç yüz elli bin giriyor. Amerika'da o zaman ekonomi hala yani hızlı, çok hızlı. Yani bu tarım dışı istihdam verisi iyi olmadı. Yani güzel olmadı. Yani bu Amerika faiz indiremeyecek. Bence bu tarım dışı istihdam verisiyle Mayıs'ta tehlikeye girdi. Yani Mart'ta zaten Powell indirmeyeceğim diyordu. Bence bu tarım dışı istihdamla Mayıs'ta tehlikeye girdi. Yani kolay değil arkadaşlar. Enflasyonla mücadele etmek kolay değil. Amerika'da enflasyon üç buçuk civarında, adam beş buçuk enflasyon faizi hala korkuyor, indiremiyor. Yani tarım dışı istihdam bayağı büyük geldi. Şimdi işsizlik beklentisi vardı. Arkadaşlar işsizlik yüzde üç nokta sekiz bekleniyordu. İşsizlik de üç nokta yedi geldi. Yani Amerika'da e, işler iyi, ekonomide işler iyi ama işlerin iyi olması global piyasalar için iyi değil. Yani Amerika'da ekonomi soğuyacak, işsizlik artacak, tarım dışı istihdam düşük gelecek ki adamlar faiz indirsin, ekonomiyi hızlandırsın. Ancak işsizlik üç nokta sekiz bekliyor. Amerika'da hala millet cayır cayır iş buluyor. İş buluyor, ekonomi hızlı. Yani bırak faiz indirmeyi, bu veriler faizi bir yirmi beş baz puan daha arttır diyor car car. Yani ilginç bir durum arkadaşlar. Şimdi bir bakalım. Değerli arkadaşlar, yol haritamız burada. Yol haritamız gayet iyi çalışıyor. Bence bir sorun yok Borsa İstanbul'da da. Aslında hedefin şu noktadan sonra şöyle dokuz binler olması gerekiyordu bence. dokuz binlere gelemeden bir geri çekilme var. Yalnız yirmi bir günlük iki saatlik hareketli ortalamanın üzerinde kapattık. Bu güzel bir şey. sekiz bin altı yüz on birin. Aşağıda yine yatay desteklerimiz var. Özellikle süper trend var sekiz bin beş yüz yirmi beşte. Buraya kadar geri çekilse bile yatay desteğimiz var sekiz bin dört yüz otuz sekizde. Eğer Önümüzdeki hafta içerisinde daha da geriye çekilirse bence orta ve uzun vade pozisyon açmak için sekiz bin iki yüzlerin uygun olduğunu düşünüyorum. Bu kanalda yer alan yorum, bilgi ve düşünceler sohbet niteliğinde olup yatırım tavsiyesi değildir. İyi akşamlar.